Rastgele değişkenlerin dönüşümü örnek soru üç. Bu videomuzda rastgele değişkenlerin dönüşümü konusuna İngilizce bir örneğin çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. Yarı İngilizce, yarı Türkçe okuyacağım, telaffuzlara çok takılmayın. Suppose that x rastgele değişkeni sıfır ile bir aralığında uniform distribution özelliği gösteriyor. Find the distribution y eşittir eksi ln x. Bizden yeni tanımlamış olduğu y rastgele değişkeninin olasılık yoğunluk fonksiyonunu istiyor. Fakat biz burada x rastgele değişkeninin de olasılık yoğunluk fonksiyonunu net olarak görmüyoruz. Bunun sürekli bir olasılık dağılımı olduğunu nereden anlıyoruz? Burada U harfi görüyoruz. Bu bunun uniform distribution olduğunu gösteriyor. Tamam. Peki kesikli mi sürekli mi? Nereden anlıyoruz bunu? Bu yanındaki aralık olduğunda, sıfır bir aralığı olduğunda yanındaki sürekli olmuş oluyor. Yanındaki aralık o yüzden sürekli. Kesikli olması için şöyle vermiş olması gerekirdi. X rastgele değişkeni uniform distribution gösteriyor. Yanına böyle bir küme açar. bir, iki, üç, dört. Her birinde olasılığın aynı olması gerekirdi uniform dağılımda. A, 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 A dersek hepsinin toplamı da bir edecek. İşte olması gereken olasılık değerini buluruz. Şimdi bunun sürekli bir uniform distribution yani düzgün dağılım olduğunu tespit ettik. Bunun olasılık yoğunluk fonksiyonunu bir yazalım. Fx eşittir. Bunun bir kuralını söyleyeyim. Buna A, buna B diyecek olursak bir bölü B eksi A x A ile B arasında sıfır diğer durumlarda. Bir uniform distribution için olasılık yoğunluk fonksiyonunun yazılma fonksiyon formülü budur. Yazalım şimdi. Fx eşittir x eşittir. Biraz ilginç şeyler söyledik orada. Neyse. bir bölü B yerine bir, A yerine sıfır koyduk. bir bölü bir eksi sıfır. Ee, burası da x sıfır ile bir arası. sıfır diğer durumlarda. Şimdi bunu da bir son kez yazalım. Fx eşittir x eşittir. Burası bir etti. sıfır, x, bir, sıfır diğer durumlarda. İşte bizim x rastgele değişkeninin olasılık yoğunluk fonksiyonu budur. Tamam. Şimdi y rastgele değişkenine ait olasılık yoğunluk fonksiyonunu bulacağız. Birinci adım g eksi bir y'yi bulacağız.
G eksi bir y, yani buradaki x'i yalnız bıraktığımızda karşısında elde ettiğimiz y'li ifade bize g eksi bir y'yi verir. Y eşittir eksi ln x'te. Önce eksiyi bu tarafa geçirelim. Eksi y eşittir ln x. Sonra ln logaritma e demektir. E'yi bu tarafa gönderirsek x eşittir e üzeri eksi y olur. G eksi bir y'yi yazarken buradaki y'li ifadeyi küçük y ile yazacağız. E üzeri eksi y. G eksi bir y'yi tespit ettik. İkinci adım, konu anlatımında konuştuğumuz kuralımızı kullanacağız. Kuralımız neydi? Y rastgele değişkenine ait olasılık yoğunluk fonksiyonu, x rastgele değişkenine ait olasılık yoğunluk fonksiyonunda x gördüğümüz yere g eksi bir y konulacak. Çarpı d bölü dy mutlak değer içinde g eksi bir y ve buradaki g eksi bir y aralık neyse o aralığın da içine konulacak. Buradaki x'in yerine sıfır diğer durumlarda. Şimdi bu kuralımızı uygulamaya başlayalım. F y y eşittir. Buradaki fx bir. Bunun içine götürüp g eksi bir y'yi koymaya kalktığımızda bir x'li bir şey yok ki koyabilelim. bir çarpı d bölü dy, buraya e üzeri eksi y geldi. Devam ediyoruz. Burada sıfır ile bir arasındaydık. sıfır, x yerine e üzeri eksi y geliyor. bir, sıfır diğer durumlarda. E üzeri eksi y'nin türevi, e üzeri eksi y'yi aynen yazarız. Çarpı üstünün türevi eksi bir. Eksi e üzeri eksi y etti. E üzeri eksi y her zaman pozitif bir sonuç verir. Önündeki eksiden dolayı bu her zaman negatif olur. O yüzden bu mutlak değerden bunu çıkartırken eksiyi mutlak değer ortadan kaldıracak. F y y. E üzeri eksi y oldu burası. Mutlak değer eksiyi ortadan kaldırdı. Buradaki e'yi hem bu tarafa hem bu tarafa göndereceğiz. Burada y'yi yalnız bırakmamız lazım. Y'nin hangi aralıkta olduğu net olarak görülmeli. E'yi bu tarafa gönderirsek ln olarak geçer o. Ln sıfır. Bu tarafa eksi y ln bir. Buradaki ln sıfır da buradaki sıfır dahil değil. Bu sıfıra sağdan yaklaşma oluyor. Çünkü sıfırdan daha büyük değerler. Ln sıfır tanımsızdır normalde.
Ln sıfıra sağdan yaklaşma ise eksi sonsuzdur. Ln sıfıra soldan yaklaşma o da tanımsızdır. Buradaki ln sıfıra sağdan yaklaşma olmak zorunda çünkü sıfırdan daha büyük değerler var aslında. Tam sıfır orada dahil değil. Öyle düşüneceğiz orayı. Sıfır diğer durumlarda. Burası eksi sonsuz sonucunu verdi. Ln bir ise sıfıra eşittir. Şimdi son bir hamlemiz kaldı. F, Y, Y eşittir. E üzeri eksi y'ye dokunamayız. Burada eksi vardı. Tamamını eksiyle çarparsak eşitsizlik yön değiştirir. Sonsuz büyük y büyük sıfır olur. Sıfır diğer durumlarda. Şunu daha da net yazacak olsak genelde sonsuz aralıklara yazılmaz. Şöyle yazıp bitirebiliriz sorunun cevabını. Aynı şeyi birçok defa yazdım. E üzeri eksi y, y büyük sıfır diyelim. sıfır diğer durumlarda. Acaba doğru yaptık mı diye tereddüt etmeye başladınız. Hemen bunun integralini alalım. Sıfırdan sonsuza e üzeri eksi y dy bir sonucunu veriyor mu? Bunu limite çevireceğiz çünkü genelleştirilmiş bir integral. Sınırlarında sonsuz var. Limit t sonsuza giderken sıfırdan t'ye e üzeri eksi y dy, e üzeri eksi y'nin integrali limit t sonsuza giderken eksi e üzeri eksi y'dir. E üzeri eksi y aynen yazılır, üstünün türevine bölünür. T ve sıfır koyacağız buna. T'yi koyarsak limit t sonsuza giderken eksi e üzeri eksi t, sıfırı koyarsak buraya bir eder. Eksi eksiden artı bir. T yerine götürüp sonsuzu koyarsak burada e üzeri eksi sonsuz edecek. Onun sonucu sıfır eder. Yanında bir var. Sonuç bir çıktı. Evet. Yaptığımız işlemin sonucunun doğru olduğunu da bu şekilde kontrol etmiş olduk. Bu örneğimizi burada noktalıyoruz.